Ballı mutfağımızdan herkese merhaba. Bugün bademli kurabiye yapacağım arkadaşlar. Bademli kurabiye için öncelikle bir bardak bademli böyle blenderdan geçireceğim. Blenderdan geçirdim bademleri, şöyle bir tavaya aldım. Onları birazcık kavuracağım. Şöyle birazcık iri durmasını istedim. Böyle daha güzel oluyor, seviyorum. Bademlerim kavruldu, hemen altını kapatıyorum ve daha çabuk soğuması için ayrı bir tabağa alıyorum. Şimdi iki bardak un kavuruyoruz aynı tavada arkadaşlar. Kokumun, unun kokusu çıkıncaya kadar da kavuruyoruz. Tam da esmerleşinceye kadar değil de şöyle birazcık kokusu çıkıncaya kadar kavuruyoruz. Evet, un da kavruldu. Gördüğünüz gibi şöyle yanlardan hafif sararmaya başladı mı altını kapatıyoruz. Şöyle. Ve unumu soğumaya bırakacağım. Evet arkadaşlar, unum soğudu. Hemen malzemelerimi hazırlayacağım. yüz gram tereyağı, üzerine bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı pudra şekeri, bir tane yumurta, paket vanilya, bir paket de kabartma tozu koyuyoruz. Şöyle bu malzemeleri şöyle bir karıştırayım elimle. Birbirine geçinceye kadar. Unumu ekliyorum. Şöyle kavurduğum unu. Un gerekirse normal un koyacağız kavrulmadan. Kabartma tozumu da ekleyeceğim. Kabartma tozumu da ekledim ve hamurumu yoğuruyorum. Şöyle elimle. Bir bardak kadar da kavrulmadan unu koyuyoruz. Şöyle onu da yediriyorum. Hamurum elimi bıraktı. Gördüğünüz böyle bir kıvamda olması gerekiyor. Şimdi kavurduğumuz bademlerimizi ekliyoruz. Bademleri yediriyoruz. Bademlerimi yedirdim hamuruma. Şöyle tezgahımın altına. Şimdi bu kadarcık alsam yeterli. Şöyle elimizle düzeltiyoruz arkadaşlar. Böyle iyi mi kalınlığı değil yoksa birazcık daha incelteyim mi?
Ee, iyi gibi ama sen bilirsin.
Şöyle birazcık daha düzelteyim. Şöyle elimle düzelttim arkadaşlar. Önce bunu böyle alayım. Ay ay yapacağız. Şöyle.
Hazırladığımız kurabiyeleri nazik bir şekilde alıyoruz arkadaşlar. Çok kıyır kıyırdır. Nazik davranmamız lazım değil mi Nehir'ciğim?
Evet.
Şöyle tepsiye yerleştiriyoruz.
Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz hazır. Gerçekten harika görünüyorlar. Şimdi alt üst ayarda e, yirmi yirmi beş dakika kurabiyelerimiz e, hafif kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz fırından çıktı. Gerçekten harika görünüyorlar gördüğünüz gibi. Şimdi üzerine pudra şekeri dökeceğiz.
Evet, böyle bolca döküyoruz Nehir'ciğim.
Gerçekten harika gözüktüler.
Mis gibi de kokuyorlar değil mi?
Evet, hem kokusu hem de görüntüsü şahane. Evet arkadaşlar, bademli kurabiyelerimiz hazır. Gerçekten harika görünüyor. Hemen tadına bakmak istiyorum. Gerçekten tadına bayıldım arkadaşlar. Daha önceden bu tarifi denemediyseniz mutlaka denemelisiniz. Şöyle sizlere içini de göstermek istiyorum. Gerçekten kıyır kıyır çok lezzetli bir kurabiye. Tadına bayıldım. Şimdiye kadar yediğim en güzel kurabiye. Siz de bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Şiddetle tavsiye ediyorum. Hem tadı hem kıvamı hem kokusu harika olmuş. Annemin ellerine sağlık. Umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.